Yoğun kar yağışı gece saatlerinde başladı. Herkes okullar tatil mi sorusunun cevabını bekliyor. Nevşehir Valiliği okulların tatil olup olmayacağı ile ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. İl merkezinde taşımalı eğitim dışında diğer öğrenciler bugün okula gidecek. Ürgüp'te okullar tatil edildi. Yoğun kar yağışı nedeniyle Ürgüp'te okullar tatil edildi. Konuya ilişkin Ürgüp Kaymakamlığı yoğun kar yağışı nedeniyle eğitime 10.02.2022 tarihi itibariyle bir gün ara verilmiştir. Acıgöl'de tatil kararı. Acıgöl ilçesinde yaşanan yoğun kar yağışı nedeniyle okullara bir gün ara verildi. Yoğun kar nedeniyle Acıgöl ilçesinde eğitim ve öğretime bir gün süreyle ara verildiğini duyuruldu. Tatil haberini kaymakamlık verdi. Derinkuyu'da okullara tatil verildi. Kar yağışı Ürgüp, Acıgöl'den sonra Derinkuyu'yu vurdu. Okullar tatil edildi. Derinkuyu ilçesinde okullar bir gün süreyle tatil edildi. Tatil haberini kaymakamlık duyurdu. Avanos'ta taşımalı eğitime tatil geldi. Yoğun kar nedeniyle Avanos ilçesinde ise okullar taşımalı eğitime tatil edildi. Yoğun kar yağışı devam ederken tatil haberleri peş peşe geldi. 3 ilçeden sonra şimdi de Avanos ilçesine geldi. Avanos'ta taşımalı eğitim tatil edildi.